Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samet. Lem yelit ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Başta sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın ruhuna, Şah-ı Nakşibend Seyyid Abdülkadir Geylani, Şeyhi Üstazım Ahmet Muhtar Büyükçınar Hazretleri'nin mübarek ruhuna ve geçmişlerimizin ruhuna bağışladım. Ya Rabbel Alemin. Cennete girmek için iyi bir insan olmak yeterli değildir. Allah'ın kanunlarını hayata yansıtmak zorundasın. Bir devlet düşünün. Savaşa 2,5 milyon kilometre karelik bölümüyle giriyor, savaşı kaybediyor ve 770 bin kilometre karelik bölümünü, yani yaklaşık dörtte birini kurtarabiliyor ve vatanımı kurtardım diye zafer çığlıkları atıyor. Peki geriye kalan dörtte üçü toprak, gavur toprağı mıydı ki elden gittiğinde bunca sevindin? Bismillahirrahmanirrahim. Allah bir kimseyi ancak gücünün yettiği şeyle yükümlü kılar. Onun kazandığı iyilik kendi yararına, kötülük de kendi zararınadır. Şöyle diyerek dua ediniz. Ey Rabbimiz! Unutur ya da yanılırsak bizi sorumlu tutma. Ey Rabbimiz! Bizi bizden öncekilerine yüklediğin gibi ağır yük yükleme. Ey Rabbimiz! Bize gücümüzün yetmeyeceği şeyleri yükleme. Bizi affet, bizi bağışla. Bize acı. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. Bakara Suresi 286. Menzilde her eğri çiviyi düzeltirler. Kur'an-ı Kerim kesin bir şekilde yasakladığı faizle meşgul olmayı Allah ve Resulü ile savaşmak bağlamında zikretmiştir. Faizci sistem tarih boyunca en büyük darbeyi İslam'dan yedi. Müslümanlar İslam iktisat nizamını çağa tatbik edecek donanım, şuur ve iradeye sahip olunca faizi sistem kendi kendine yok olacaktır. Kapitalizm daha rahat sömürebilmek için böldüğü, olmalarına, ölmelerine müsaade etmediği ülkelerinin uyanışına engel olamayacaktır. Birkaç yıl önce konsolosluk Marksizmin ideolojik ve politik düşmanı Maoizm isimli kitabı tanınmış bir yayın evine bastırmak istedi. Yayın evi sahibi kabul etmeyince kitabı öncü yayın evi bastırdı. Bulgar konsolosluğu da bir süre önce benzer alışverişlere başladığı belirtiliyor. Evet, onlar her türlü imkanla ve her yola başvurarak Rus brosunu Türkiye'ye öttüre dursun. Bizim klişe keskinleri 12 Eylül'e kadar bizde propaganda var mı yavanlığındaydı. Şimdi sustular. Borcunu azaltırsan hür yaşarsın. Günahlarını azaltırsan rahat ölürsün. Domuzdan sonra en pis hayvan köpek olduğu halde Allah Eshab-ı Kehf'in köpeğini onlarla birlikte olduğu için temizledi. Onlarla beraber cennete koydu.
Aziz ve Müslüman kardeşim, İyilerle beraber olursan iyi olursun. Kötülerle beraber olursan kötü olursun. Namazını kıl. Ezanı duyduğun zaman hemen namaza koş. Biz istemiyoruz sofilerin üzülmesini. Bir sofinin ayağına diken batsa Sadat-ı kiramın canı acıyor. Görmedikleri halde Rablerinden korkanlar için bir bağışlanma ve büyük bir mükafat vardır. Şimdi navigasyon diye bir şey var. Şuraya git, buraya git gidiyor. Eğer dinlemez isen, yoldan çıkarsan nereye gittiğini bilmez, boşa gezersin. İşte Kur'an'da, sünnet de bizim navigasyonumuzdur kardeşim. Şuraya git, buraya git, şunu yap, bunu yap diyor ama dinlemiyorsun. O zaman da yoldan çıkıyorsun. Haberin yok be evladım. Öyle gittiğini zannediyorsun ama başıboş geziyorsun. İşte kardeşim, bizim navigasyonumuz Kur'an ve sünnet. Eğer ona ittiba edersek, Allah'ın dinine uyarsak, Allah'ın nizamını, şeriatını yaşarsak kurtarırız kendimizi. Allah Tevrat ve İncil'e de Furkan dedi. Yani Allah'ın bütün vahiyleri Furkan'dır. Büyük bir alime sormuşlar. Neden bu kadar sakinsiniz demiş. Benim rızkımı kimsenin yiyemeyeceğini anladım ve sakinleştim. Allah'ın beni daima gördüğünü anladım ve haya ettim. Benim işimi kimsenin yapamayacağını anladım ve çalışmaya koyuldum. Anladım ki işimin sonu ölümdür ve ona hazırlandım. Anladım ki iyilik ve kötülük her ikisi de kalıcıdır. Dolayısıyla iyiliklerimi çoğalttım ve kötülüklerimi terk etmeye başladım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'tan faydalı ilim isteyin. Faydasız ilimden de Allah'a sığının. Allah'ım bana öğrettiğin ilimden beni yararlandır. Geçirmiş olduğun vücudun her menzilinde ve vaziyetinde ve etvarında, ahvalinde nasıl bu nimete vasıl oldun, ne ile müstahak oldun ve şükründe bulundun mu diye suale çekileceksin. Çünkü vuku'a gelen hallere sual tabidir. Kudret-i ilahiye nispeten en büyük şey, en küçük şey kadar kolaydır. Cenneti halk etmek bir bahar kadar kolaydır. Bir baharı icat etmek bir çiçek kadar rahattır. Ve huve alâ kulli şeyin kadir. Yani o vahittir, ahaddir. Her şeye kadirdir. Hiçbir şey ona ağır gelmez. Bir baharı halk etmek bir çiçek kadar ona kolaydır. Cenneti halk etmek de bir bahar kadar ona kolaydır. Yer altına girmiş bir çekirdeğin hava aleminde ve ağaç olması gibi yer altına giren bir insan da alemi berzahta elbette bir hayatı bakiye sümbülü verecektir.
Gerek hayvanatın, gerek semavatın nevilerinde vuku'a gelen mükerrer kıyametler, hevam ve haşaratta vücuda gelen seneyi, haşir ve neşirleri insanın da her bir ferdinde caridir. Eşşeceru ahdaru kelimesiyle remzen der. Ey haşrı inkar eden adam, ağaçlara bak. Kışta ölmüş kemikler gibi hadsiz ağaçları barada dirilten, yeşillendiren, hatta her bir ağaçta yaprak ve çiçek ve meyve cihetiyle üç haşrin numunelerini gösteren bir zatı karşı inkar ile, istibat ile kudretine meydan okunmaz. Aynı Mustafa Kemal yanına hocalar alıp dualarla meclisi açmıştı. Ama artık emeline ulaşmıştı. İktidarı ele almış ve içindekilerini de alanen dışa vurmaya başlamıştı. Arapların dini Türkleri mahvetti. Türkler Arapların dinini kabul etmeden evvel büyük bir milletti. Arap dinini kabul ettikten sonra Türk milletinin milli rabıtaları gevşedi. Milli hisleri ve heyecanı uyuştu. Bu pek tabiiydi. Çünkü Muhammed'in kurduğu dinin gayesi bütün milletlerin fevkinde bir Arap milleti siyasetine müncer oluyordu. M. Kemal, Kaynak Medeni Bilgiler ve Atatürk'ün El Yazmaları, Afet İnan, Türk Tarih Dil Kurumu, Basım Evi, Ankara 1969, sayfa 364-365. Hocaları toptan kaldırmadıkça hiçbir iş yapamayız. Bugünkü kudret ve prestijimizle bugün bu inkılabı yapmazsak başka hiçbir zaman yapamayız. Kaynak Kazım Karabekir, Paşaların Kavgası, Emre Yayınları, Aralık 1991, sayfa 165. Dilimiz döndüğünce her kişiye, her mekanda dinimizi anlatıyoruz. Dini mübin İslam'ın devam ve bekası, emri bil maruf nehyi anil münkerin devamına bağlıdır. Dini mübinin İslam'ın inkırazı ve yıkılması ise emri bil maruf nehyi anil münkerin terkine bağlıdır. Her kim Cuma günü ezan ile arasında Cuma suresinin 9, 10 ve 11. ayetlerini üçer kere okursa mutlaka o hafta içinde helal para geçer eline. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu iza nudiye lis-salati min yevmil cum'ati fesav ila zikrillahi ve zarul bey zalikum hayrun lekum in kuntum ta'lemun fe iza gudiyetis salati fenteşiru fil ardi febtegu min fadlillahi veskurullaha kesiren leallekum tuflihun ve iza ra'av ticareten ev lehven infaddu ileyha ve terakuka kaimen kul ma indallahi.
Bismillahirrahmanirrahim. Yatağına geldiğin zaman Ayetel Kürsi oku. Kesinlikle Allahu Teala sana bir muhafız melek gönderir. Sabaha kadar şeytanın şerrinden seni muhafaza eder. Şehadetün Nübüvve adlı hadis kitabı. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La tehuzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezi yeşfehu indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum. Ve la yuhitune bi şeyin min ilmihi illa bima şa'a. Ve siya kürsiyyü's semavati vel ard. Ve la yeuduhu hıfzuhuma ve huvel aliyyul azim. Eğer bir şeyde başarılı olmak istiyorsak Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi inni adkhilni mudkhile sıdkın ve ahricni muhrice sıdkın ve acilli li ledünke sultanen nasira. Ey Rabbim, göğsümü aç, genişlet ve işimi kolaylaştır. Dilimde var olan düğümü çöz de anlasınlar beni. Ya Rabbi, beni doğru bir giriş ile girdir ve yine doğru bir çıkış ile çıkar. Katından bana yardım edici bir kuvvet ihsan eyle. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Estağfirullah.